SMA diye bir hastalık söz konusu biliyorsunuz. Uzun zamandır Türkiye'nin gündemini meşgul ediyor ama çok sayısal olarak çok yüksek olmadığı için kimsenin dikkatini çekmiyor olabilir. Ancak bu insanlardan tedavi görmeleri yurt dışında 2,5 milyon doları buluyor ama yurt içinde kendileriyle anlaşma yapılmış, eğer ilaç buraya getirilir, tedavi edilirse 750 bin dolara yapılabiliyor. Bir aile kampanya başlatıyor ve 3 milyon dolar para topluyor. 4 tane çocuğun tedavisini yaptırmak istiyor kendi yarattıkları imkanlarla. Sosyal Güvenlik Kurumu buna izin vermiyor. Dava açıyorlar, davayı kazanıyorlar. Sosyal Güvenlik Kurumu şu anda davaya da itiraz etmiş durumda. Dolayısıyla o ilaç Türkiye'ye gelemiyor. Bazı işte daha başka, daha hafif olanlar için ilaçlar geliyor ama bunlar gen tedavisi gerektirdiği için gelmiyor. Diyelim ki hiç kampanya yapamadılar, para toplayamadılar. Bu 34 tane çocuk için gerekli olan para 25 milyon, 25 milyon 500 bin dolar. 25 milyon 500 bin dolar 1 milyar 200 bin dolardan çok daha küçüktür. Bir kişiye vergi indirimi olarak 1 milyar 200 milyon dolar yani 9 milyar 360 milyon dolar milyon Türk lirası ayırıyorsunuz ama 34 tane çocuğun yaşamını temin etmek için 25 milyon dolar ayırmıyorsunuz. Bunu kabul etmiyorum. Kabul edilecek bir şey değil. Bunun bir an önce düzeltilmesi, en azından kendi inisiyatifleriyle insanların ilaçları getirtebilmesi lazım.